Daha önce hazırladığım, düşündüğüm soruyla bitirmek istiyorum. O da pedagoji alanı üzerinden Müslüman karşıtı ırkçılık çerçevesinde yaptığınız çalışmalarla ilgili. Acaba bu çalışmalar kapsamında Müslüman karşıtı ırkçılığın özellikle 3. 4. kuşak gençler üzerindeki etkileri hakkında neler söyleyebilirsiniz?
İki düzlemde cevap vereyim. Birincisi, demin de söyledik, Müslüman karşıtı ırkçılığın hedef aldığı insanlar sadece kendisini Müslüman olarak tarif eden insanlar değil. Müslüman karşıtı ırkçılıkta insanların, yani dinin insanların için nasıl bir öneme sahip olduğu, insanların kendi bireysel ve toplumsal kimliklerini tarif ederken dini merkeze koyup koymadıkları çok önemli değil. İsim bile yeterli olabilir. Bu yüzden pedagojik alanlarda değil, herhangi bir özelliğiyle Müslüman bir toplumun kökeninden kaynaklandığı düşünülen gençlerin büyük bir kısmının yaşadığı temel bir sorun. Müslüman karşıtı ırkçılık. Müslüman olmaktan kaynaklanan bir şey değil. Demin bahsettiğimiz dört ana stereotipten bahsettik. Bu stereotipler üzerinden, yani işte şiddete olan eğilim, kadınlara yani seksist yaklaşım, homofobik olma, bu tür yergilerle gençler ya da çocuklar eğitim kurumlarına ayak bastığı andan itibaren karşılaşıyorlar. Pedagoji Almanya'da, pedagoji bilimi ve pedagoji pratiği Almanya'da göçmen kökenli çocukları öteki olarak tarif edip onlara öteki olarak hitap ediyor. Mesela aile içerisinde şiddetli konuşurken araştırmalardan bildiğimiz için bir Türk ve Müslüman kökenli aileyi mevzu bahis ediyor konuda. Aile içindeki şiddetli konuşmak lazım tabii ki pedagojik. Ya da terörü söz konusu ettiğinde bunu Müslümanlar üzerinden ya da Türkler üzerinden ya da göçmenler üzerinden yapıyor. Yani pedagoji aynı zamanda bunu yaparken de göçmen kökenleri öteki olarak hitap ediyor. Ve bu çok Almanya'nın, bu sadece göçmenlerin değil, Almanya'nın çok temel bir sorunu. Almanya toplum olarak, ki bunun en önemli şeyi, kurumu okullardır. Ötekilerini yaratıyor sürekli. Üçüncü kuşak, dördüncü kuşak insanlar, burada büyümüş insanlar, burada doğmuş insanlar, burada dil öğrenmiş, burada anaokuluna gitmiş, oyun bahçesi. Bu insanlar yavaş yavaş dünyaya, yani burada gözünü açmış, bu toplumun içerisine doğmuş insanlar yavaş yavaş bu toplum içerisinde anlamaya başladıklarında öteki olarak tarif edip öyle hitap ediyorlar. Almanya kendi yabancılarını, kendi ötekilerini yaratıyor. Sistematik bir şekilde yaratıyor. Çok temel bir sorun bu. Alman toplumunun çok temel bir sorunu. Bu ne demek? Bu Alman toplumunun ileride eğer biz bu soruna çok ciddi bir şekilde politik anlamda bir cevap veremesek Alman toplumu yavaş yavaş belki Amerika gibi olacak. Ayrımların çok daha keskin olduğu bir toplum haline getirecek. Yani bu sorun toplumsal barışı uzun vadede tehdit eden bir sorun.
Bu genel olarak diyeyim sorunuza cevabı. Tabii bunu mesela başörtüsü taşıyan öğrenciler ya da Müslüman olarak görülüp de namaz kılmak isteyen gençler çok daha yoğun, çok daha böyle yıkıcı bir şekilde yaşıyorlar bunun etkilerini. Bu tarif edilmez acılara sebep oluyor diyebilirim şeylerde, yani gençlerde, genç insanlarda. Ve bunlar tabii ki bu insanlar bu tecrübeleri yaşadıkları için, bu ırkçılık tecrübelerini yaşadıkları için Müslüman olsunlar olmasınlar, Yezidiler de aynı şekilde görülüyor olabilir. Bunların hepsi, gençlerin hepsi, öteki olarak tarif edilen gençlerin hepsi böyle bir tecrübeleri yaşadıkları için de kendilerini bu toplumun eşit haklara sahip üyeleri olarak görmüyorlar. Bunu desteklemek lazım. Onları bu konuda yetkin kılmak lazım. Onlara güç vermek lazım. Benim akademik olarak da araştırmaya çalıştığım, yol ve yöntemlerini bulmaya uğraştığım şey bu. Yani genç kuşakları yetkilendirmek, yetkin kılmak. Bu işte mücadele için Almanya'yı daha demokratik bir toplum yapmak istiyorsak, daha eşitlikçi ve daha özgür bir toplum yapmak istiyorsak, Almanya'da yaşayan bütün insanların eşit bir şekilde bu toplumsal kaynaklardan, eğitimden, barınmadan, sağlıktan yararlanmasını istiyorsak bence en temel nokta burası diye düşünüyorum.